Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şeref ve haysiyetini her şeyin ve herkesin üzerinde tutarım.
Keyfinize bakın. Dünya kime kalmış? Aslana mı kaplana mı? Çakal olmayın yeter.
Kimse sakalımızın aklına aldanmasın. Şahan kocasa da vermez avını, ta ezelden kurdeni kurt olur. Öyle çara çakala meydan bırakacak yapımız yok evelallah.
Makinacılık cesaretlilerin işidir paşam. Levye başında parmakların titriyorsa eğer, vereceğin kararı bir defa daha sorgula. Yanlış tuşa basarsan eğer, hayatın acıması olmaz. Gülümsersin, hayat bir poz daha çeker.
Ölümü kendime dert etmem. Gam da etmem. Vatan hesapsız kitapsız sevilir. Vatan için verilen can da sayılmaz, dökülen kan da.